Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar abim e, kodlamayla tasarım yapmayı çok seviyor ve bugün de e, dün yaptığı bilgisayarın mouse'unu yapacak.
Evet, neredeyse bütün kadarını yaptım. Ben vallahi bunu, bu çok basitti aslında yani.
Evet arkadaşlar.
Yani bunu benim gibi yaratıcılar yapar. Benim gibi yaratıcılar.
Evet. Evet arkadaşlar, ama video bu kadar kısa olmayacak, merak etmeyin.
Daha da
Sonra abim daha güzel bir tasarım yapacak, değil mi abi?
daha daha da uzatacağız yani, değil mi?
Evet. Abi şu an ne yapıyorsun?
Ee, klavye yapıyorum. Mouse var ya, elindeki mouse'u görüyor musun?
Evet abicim. Da mouse'un yanındaki mavi şey ne alaka?
Onu yapıyorum. Ya bu daha çok ben de anlamadım ama neyse. Şimdi e, e, tam bunu bir tutalım.
Abi silindir. Ee, mouse'un şeyini yapacağım.
E, şu an bunu biraz küçültmem gerekiyor. Şimdi bunu biraz döndürdüm. Aşağı indirelim.
Arkadaşlar böyle oyun videosu çekemediğimiz için ben böyle tabletten falan çekiyorum.
Yani bu e, bu bu kodlama bu kodlama videosu kardeşim, oyun videosu değil.
Evet. Ama oyun da gibi arkadaşlar, ama abim şu an altıncı sınıf olduğu için böyle kodlamaları öğrendi. Öğretmen bir tane oyundan bahsetmiş bunu.
E, bu Tinkercad. Bu Tinkercad.
Evet arkadaşlar, siz de bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz.
Burada kendi tasarımını yaparsın. Mesela bende kardan adam var. Kardan adamı, kardan adamı çok severim.
Evet arkadaşlar, az önce bir sıkıntı oldu, ondan tablet düştü. Sıkıntı yok, biz videomuza devam edelim.
Birazcık yukarı kaldırdım. Bunu da yandan. Heh, oldu. Kodlama öğretmenlerinden, öğretmenlerimden taktikler aldım. Bazen böyle derlerdi. Taktik maktik yok, bam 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 derlerdi, değil mi kardeşim?
Hı hı.
Allah bir yapıyorum.
Arkadaşlar siz de YouTube'da nasıl yapılacağını bulabilirsiniz. Abim dün oradan bakarak bu bilgisayarı yaptım. Arkadaşlar bu işte arkadaşlar bu oyunun adı Tinkercad.
Yani ee, o, o kodlamanın adı. Bak işte bilgisayarımız hazır sonunda.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi.
Vallahi bu, bu vallahi bundan bu bilgisayardan bir like'ınızı alırız.
Evet arkadaşlar, bugün sizden on bin like istiyoruz. Arkadaşlar biz az like istiyoruz ama siz ama siz bir iki like atıyorsunuz. O yüzden.
Yani like atıp, yani, yani like atıp atmamayı size bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, ama işte like atıp abone olun. Şu anda kanalımız otuz iki abone.
Ee, bildirim bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Gerçekten çok seviniriz.
Evet arkadaşlar, bildirimleri de açarsanız videolarım E, yüklendiğinde size direkt bildirim gelecek ve siz de izleyebileceksiniz.
Şimdi bir
Evet arkadaşlar, şimdi hangi tasarımı yapacaksın?
işte bunun kendi yaratıcılığımıza kaldım kalmış kardeşim.
Evet abicim.
Şimdi o panoya giriyoruz. Yani işte bu aynı.
Gir abi, şimdi ne, ne yapacaksın abi?
Bu burada gereksiz uygulama var, sileceğim. Bu da NASA yaptım karın adam ama gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kar kar kardan gözükmüyor ama yani yaptığımı kanıtlayacağım size bakın.
Evet, bakın.
İzleyin şimdi. Yap, gör, gö, gözükmüyor ama yaptığımı kanıtladım.
Bakın arkadaşlar, kardan adam böyle. Ben de sevinmiştim. Dün çok tatlış gözüküyordu.
Ama yapımı kolay kolay ya işte zor oraya dondurma gibi kolay. Önce böyle işte böyle kop, kopyalama var. O, her şeyde bulabilirsiniz yani.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Ee, ben muhtemelen başlığa koy, koyacağım. Koyacağım. Merak etmeyin, ben başlığa koyarım abimin kanalının adını ya da direkt söyleyeyim.
Klavye biraz mouse gözükmüyor ama mouse yaptık biz değil mi kardeşim?
Evet, evet arkadaşlar, videonuzu balla kesiyorum. Ama abimin kanalının adını şu hemen şuraya yazıyorum.
Doruk T V'ydi galiba.
Hayır, Doruk Alper.
Kendi kanalı kendi kendi kanalıma ona bakacağım, seni fazla yorma.
Evet, evet arkadaşlar, Doruk Alper Akyıldız T V abimin kanalı bu. Kanalı bu arkadaşlar ve şimdi videomuza devam edelim.
Kanalım on iki bin abone. Evet, Doruk Alper Akyıldız T V. Burada dondurma tarifini çekmiştim gördüğünüz gibi. Like atıp abone olmayı unutmayın benim kanalıma da.
Evet. Hadi abi.
Evet, sizin için burada Tinkercad'de, YouTube'da Tinkercad'de neler yapılır oradan yazabilirsiniz YouTube'a girip. Yani yer, yer, yer kendi yaratıcılığınızı kullanıp böyle şeyler yapabilirsiniz.
Abicim, abicim önceden yaptığın tasarımları göstersene.
Bir dakika dur. Ne yapsam? Titanic mi yapsam?
Bence olur. Abi ama Titan'ı yapmak uzun sürer.
Evet evet, en büyük gemisi.
Abicim direkt iki dakika bir sonsuzluk eldiveni yapsana. Hem sonsuzluk eldiveni kolay. Abicim sen tableti iki dakika tut abi.
Hayır hayır dur bir dakika bir dakika dur.
Tamam arkadaşlar, ben sonsuzluk eldivenini alıp geliyorum.
Kim yapsam ya?
Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce birazcık ekran karardı. Ben sonsuzluk eldivenini aldım abi.
Da Tinker Tinkercad'de kendi istediğimi yapacağım kardeşim. Kendi istediğimi yapacağım.
Evet arkadaşlar, sonsuzluk eldivenimiz bu. Bizim tamam ben ama sonsuzluk eldiveni kolay, direkt biter diye söyledim.
Lap, laptop kardan adam da burada.
Minyonlar.
Abicim Türk bayrağı yapsana.
Doğru ha, iyi ki söyledin. Türk bayrağı yapacağız kardeşim, en kalınından yapacağız.
Hı hı.
Hadi bakalım. Şimdi onun için bir blok seçmeliyiz. Tamam.
Abi kutuyu seç. Kutu kırmızı.
Hayır karşıma ha, hayır hayır ben ilk önce o direkt.
Ha, abi çubuk için doğru.
Ö önce direkt birazcık büyük düşünmelisin.
Evet. Arkadaşlar yakında e, arkadaşlar yakında abimin kanalına da birkaç e, video gelecek.
Video
Şu an tek bir tane video var.
yani yani bir e, te telefonunuza bildirim gelmiyorsa ı, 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 bu cidden saatte on yedi sıfır sıfırda video bekleyebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi Türk bayrağımız oluyor.
Arkadaşlar ama on, on yedi sıfır sıfırda videoda gelmeyebilir. Bizim aklımıza video geldikçe biz çekiyoruz.
Evet evet yani yaratık yani kendi düşün, düşüncelerimizi uydurup hemen buluyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu
Arkadaşlar benim arkadaşlarımla videomu izlemediyseniz lütfen izleyin. Çünkü ben de çekerken çok eğlendim. Çok komikti.
e, ben bu geri saracağım. Bunu koyup ondan sonra bir geri sardım. Bunun bir kopya çıkarttım bakın orada. Burada görüyor musun bakın orada. De, e, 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 duplicate and repeat. And repeat copy and repeat kopya çıkarma.
Bakın şu kenarda var.
Gördüğünüz gibi
Evet abi ama bence oradaki kırmızılı biraz ya birazcık ya birazcık küçült ya da direği birazcık büyük yap.
beyaz, beyaz biliyorum beyaza boyayacağım. Ya kardeş.
Çünkü abi neredeyse Türk bayrağı yere değecekmiş gibi gözüktü bak.
Hmm. Birazcık doğru söylüyorsun ama beni ilgilendirmiyor.
Tamam abi.
Tamam, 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 tamam. Tamam bunu bir, bunu bir, bu bir beyaz.
Onu dalgalanmış halinde yapmak zorunda değilsin.
E, bunu, bunu normal şekilde de yapacağım. Ben normal şekilde yapacağım.
Evet
Sizin, yani sizin yaratıcılığınıza kalmış bir, olan bir konu. Tamam. Koydum. Yapıştıracağım. Yapıştım. Yapıştırdım.
arkadaşlar yakında no Novalay'da da canlı yayına başlayacağız. Ama canlı yayına nasıl gireceğimizi şu anda bilmiyoruz. O yüzden hiç canlı yayına başlayamıyoruz.
Evet yani bilmediğimiz şey yapmıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar. Şu anda abim Türk bayrağını yapıyor. Abi şu anda sekiz dakikadır kayıttayız. Şimdi dokuz oldu.
Bu biraz uzun bir video olacak maalesef ki. O yüzden kusura bakmayın, özür diliyorum.
Evet arkadaşlar. Abicim, abi de videonun sonunda en iyi yaptığın em, şey, şeyi göstersene burada.
Ne?
En iyi yaptığın şeyi burada göstersene.
Kardeşim karşıma kusura bakma.
Videonun sonunda.
Sadece kabuğunu Türk bayrağı yapıp bitireceğiz.
Hmm, diyorsun.
Evet öyle diyorum.
Hmm.
Tamam. Büyük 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 düşündüm ve şu an böyle devam ediyorum.
Neyse başka bir video gösteririz. Abi şimdi orada bir tane nokta yapsan yeter.
Dur dur bir dakika. Ben bunu bir geri sarmak istiyorum. Yani uzat uzat uzatıyorum.
Arkadaşlar şu anda şu şekli alması gerekiyor. Arkadaşlar bir de siz de yapmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz.
Bunun uzunluğu kaç? on. Bunun onun on. Bunun da on.
Kodlama öğretmeninize bu uygulamayı sorun.
on.
Onlar size öğretir.
yirmi üç. yirmi beş. Bir yirmi, yirmi üç.
Abim de kodlama dersinde okumuş.
yirmi üç yaptım. yirmi üç, yirmi üç de yaptığıma göre tamam. Tamam. Birazcık uzun bir bayrak olacak ama hayırlısı.
Ya orada kırmızı kutuları koy abi.
Evet, kırmızı blok.
Sonra zaten bir tane beyaz nokta yapsan bayrak bitecek zaten. Heh.
Aha. Var ya, aradığımız kan işte buydu.
Abicim şimdi bir tane nokta koysan yeter.
Tada.
Bir tane beyaz nokta koy.
Ha, hayır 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 yıldız yıldız koyacağız. Anladın mı? Anladın? Yıldız.
Abi ama yıldızı beyaz boya.
Yani yıldız, yıldızı beyaz yap diyorsun.
Beyaz boya.
Zaten beyaz bizim bayrağımızı biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bakın oradan görüntü çıktı.
Aynen abi. Şimdi onu ta taşıyıp koyman lazım.
Şimdi bunu bir yukarı kaldıracak bir alan lazım bize. Ya, yukarı kaldıracak alanımızı bulduk. Yaptık. Şimdi bunu birazcık yukarı kaldıracağız çünkü bayrak yukarı.
Abi ama onun yarısı dibe girdi.
Neyin yarısı?
<laughs> Yıldızın az önce girmişti.
Ha, doğru ya, biraz bir. Ya çünkü ekranı alta sığmadı.
Arkadaşlar bir de bilgisayarınızda şuradaki tuşlar varsa öyle yan falan yapabiliyorsunuz. Abim öyle yapıyor ya falan.
Bu arada kanalımıza da abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok seviniriz. Böyle bizi de, bizi de mutlu etmiş olursunuz.
Evet. Evet arkadaşlar. Ve, ve arkadaşlar kanalımız ve, ve arkadaşlar kanalımız çok güzel olacak. Siz abone olursanız hem çok güzel olacak hem de biz mutlu olacağız. Ve arkadaşlar yakında yeni bir kanal da açabiliriz.
Hah, buldum. Hah, Türk bayrağımız galiba sonunda hazır. Bakın.
Evet arkadaşlar şöyle bir Türk bayrağı oldu.
İşte buna işte, işte buna da bayrak, işte buna da bayrak diyoruz ama önce ufak bir dokunuş yapmamız gerekecek.
Evet abi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Abicim, abicim, abicim bir de önüne bir tane Atatürk yazısı yapsana. Çok güzel olur öyle.
Bir dakika. Şunları birazcık kısaltacağım.
Ben bunu bir aşağı indireceğim.
Ha.
Aa, hatta bir dokunuş vardı ya ya.
Abicim aslında çok güzel oluyor da şimdi bunu bir de üst tarafa kopyalaman lazım.
Evet. Duplicate yaptım ve kopyaladım. Ve ah, bu yıldızı da birazcık sağa çekeceğim. Çünkü bu altta da biraz küçülteceğim.
Çek abi.
O kadar da dibe girmesini istemeyiz.
Aa, küçük. Küçük daha iyi olur.
Ha, alttan küçülteceğim bunu. Alttan böyle giderek. Ha, ha burada.
Oldu mu bakalım.
Hop, bir dakika. No no no. Yanlış yere çevirdik.
Hı.
Ben bu bloğu sileceğim. Bunu da kopyalayacağım. Kopya, duplicate yaptım. Duplicate yaptım.
Oldu.
Ve bitti işte ama bay bay dur dur bayrağı da büyütmeliyim.
Evet arkadaşlar. Türk bayrağımız bitti.
Biraz büyüttük.
Büyüt abi.
Ve işte bayrakta bayrağımız bitti.
Ve arkadaşlar bayrağımız bitti.
Tatam.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz.